İsmail Saymaz, Halk T V nokta com nokta T R. Atatürk'ü sevmiyorum, IŞİD'e sempatim var, Türkiye cihat kapsamında. İzmir'de karakola saldırıp iki polisi şehit eden kişi E B adlı on altı yaşındaki bir çocuk çıktı. Sıra dışı bir çocuk terörist profiliyle karşı karşıyayız. Ailesi yoksul değil, anne ve babası çalışıyor. Saldırıdan bir gün önce denize gitmişler. Tatile düşkün bir aile olmalılar ki karavanları var. E B lise üçüncü sınıfta. Ancak tağut olduğu, yani Allah'ın hükümlerine aykırı olduğu için okula gitmediğini söylüyor. Ailesi ve öğretmenleri E B'nin neden gelmediğini sorgulamıyor. Oysa lise arkadaşlarına sorsaydılar IŞİD'e sempati beslediğini öğreneceklerdi. E B yedi yaşındayken babası tarafından silahla tanıştırılmış. Evde bıçak koleksiyonu var. Poligona atışa gidiyor. Kaleşnikov tüfek satın almaya çalışıyor. İyi silahşör. Atatürk'ü sevmediğini söylüyor. Çünkü Allah'ın indirdiği hükümlerle hükmetmiyormuş. Bu yıl Ramazan'da internette mezhepleri araştırırken Selefiliği benimsemiş ve IŞİD'e sempati beslemeye başlamış. İki ay önce ölen IŞİD lideri Ebu Bekir el-Bağdadi'nin Türkiye cihat kapsamında şeklindeki konuşmasını dinleyerek saldırıya karar vermiş. İnternette videolar izleyip el yapımı bomba yapımını öğrenmiş. Hazırladığı iki patlayıcıyı geçen ay sırt çantasına koyup beklemiş. Önce İzmir fuarında Mustafa Sandal konserine, sonra bir bara saldırmayı düşünmüş. Ardından evlerinin olduğu sokaktaki karakola saldırmaya karar veriyor. Yarım saat önce Instagram'da birazdan istihşat yapacağım diye bir yazı yayınlıyor. İstihşat, intihar eylemi demek. Selefi terminolojisinde şehadet eylemi anlamına geliyor. E B eylem gerekçesini şöyle açıklıyor. Bir an önce ahiret hayatına geçmek istiyorum. Kendisine daha fazla ateş edilmesini sağlamak için polisleri üzerine patlayıcı fırlattığını söylüyor. Ölmeye yollanmış. E B'nin polis ve savcılık ifadesine girenler hem şaşkınlıklarını gizlemiyor hem de anlattıklarına inanmıyor. E B'nin çok daha önce radikalleştiğini, örgütten talimat aldığını düşünüyorlar. İfadesinde bariz çelişkiler var. Bir gün önce haram diye denize eşofman ve tişörtle girdiğini anlatan E B, gözaltı süresi boyunca namaz kılmamış. Bir yandan ahiret hayatına geçmek istediğini söylüyor, diğer yandan polislere ateş ettikten sonra kaçıyor ve yaralanması halinde mermiyi çıkarmak için çantasına bıçak alıyor. E B'nin sorgusuna katılanlar şu bilgileri veriyor.
Bir çocuktan katil yaratan karanlık cümlesinin vücut bulmuş hali. Beyni yıkanmış. Saldırıyı iyi bir şey için yaptığına inanıyor. Ölmeye yollanmış ama ölmeyi beceremezse diye sanki ne diyeceğini birileri öğretmiş. O kadar rahat ki ne bir panik ne de heyecan vardı. Senli benli konuştu. Savcı yabancı numaralar seni neden arıyor diye sorduğunda seni aramıyorlar mı? Hepimizi arıyorlar dedim. İşte E B'nin ifadesinin tam hali. Silahla yedi yaşında tanıştım. yedi yaşımda babamla birlikte havalı tüfekle şişeye ateş ederek silahla temasım başladı. Babamla sürekli havalı tüfekle şişeye ateş etmeye gittik. Bir kez poligona gittik. Silahlara meraklıyım. Karakol sokağındaki Kur'an kursu. Terör saldırısı yaptığım karakolun aşağısındaki caminin elli yüz metre ötesinde Kur'an kursu vardı. Oraya bir iki ay gitmiş olabilirim. Arapça okuma yazma eğitimi veriyorlardı. Sahibi bana herkes kalıyor sen de kal dedi. Kabul etmedik. Burada Arapçayı öğrendim. Atatürk'ü sevmiyorum. Atatürk'ü sevmiyorum çünkü Atatürk Allah'ın indirdiği hükümlerle hükmetmiyor. Laiklikle hükmediyor. Laiklikle hükmetmek Allah'a karşı gelmektir. Ben devletin Kur'an ve sünnetin dışına çıkılmayarak Allah'ın indirdiği ayetlerle yönetilmesini istiyorum. Selefiyim. iki bin yirmi beş yılının Ramazan ayında internette mezhepleri araştırıyordum. Hanefilik, Şafilik, Selefiliği araştırdım. Şialığı araştırmadım. Kendimi Sünni olarak ifade ettiğim için Sünni mezhepleri araştırdım. Selefilikte Kur'an ve sünnet dışına çıkılmadığı için bu düşünce bana daha uygun geldi. IŞİD'e sempatim var. El-Kaide ve IŞİD'i araştırdım. IŞİD'in arkasında bir devlet desteğine rastlamadım. IŞİD'e sempati duymaya başladım. Türkiye cihat kapsamında. İnternetten IŞİD'in eylemlerini izledim. Ebu Bekir el-Bağdadi'nin iki bin on dokuzda öldürülen örgüt lideri konuşmalarını dinledim. Bu yazın Ebu Bekir el-Bağdadi'nin Türkiye'nin artık cihadın kapsamına girdiğine dair konuşmasını dinlemiştim. Instagram'da ismimi Muvahhid yaptım. Ağustos iki bin yirmi beş yılı sonu ve Eylül iki bin yirmi beş başlangıcında Instagram sayfamın ismini ve fotoğrafını değiştirdim. İsmini Muvahhid yaptım. Bu tevhid inancına sahip olmak, Allah'ın birliğine inanmak demek. İki ay, en fazla üç aydan beri IŞİD'i seviyorum. Annem ve babamın IŞİD'i sevdiğinden haberi yok. Onlar Selefi olduğumu biliyor. IŞİD'e biat etmedim. Sadece seviyordum. Tağut diye okula gitmek istemedim. Çocukluktan beri okula gitmek istemiyordum. Bunu anne ve babama söylemiştim. Onlar göndermek istiyorlardı. Okul sıkıcı geliyordu. Selefi olduktan sonra tağut okulu olarak gördüğüm için okula gitmek istemedim. Olay gününden bir gün önce annem, babam ve akrabamızla Urla İçmeler'de denize gittik. Dizle göbek arası mahrem olduğu için eşofmanla ve tişörtle girdim.
Evde bıçak koleksiyonum var. İki yıl kadar önce dört yüz T L'ye sustalı bıçak satın aldım. Kelebek şeklinde iki bıçağım var. Bıçakların evde olduğundan anne ve babamın haberi var. Evde bıçak koleksiyonu yapıyordum. Ailem biliyordu. Annemle bir gün piknikteydik. Bir tane beş nokta elli altı, üç tane yedi nokta altmış iki, bir tane de elli B M G'ye sayısını hatırlamadığım dokuz milimetrelik mermi vardı. Bunları annemden alıp eve koydum. Babamın da haberi var. Patlayıcı yapmayı internetten öğrendim. Patlayıcı yapmayı internetten ve YouTube'dan öğrendim. Maskeyle gezmek hoşuma gidiyor. Hoşuma gittiği için maskeyle geziyordum. Kapıda silahlı ve maskeli fotoğraflarımı kendim çektim. Ahiret hayatına geçmek istiyordum. Bir iki aydan beri bir şeyler yapmayı düşünüyordum. Ne yapacağım diye düşünüyordum. Bir an önce ahiret hayatına geçmek istiyordum. Mustafa Sandal'a saldırmayı düşündüm. İzmir Fuarı'na saldırı yapmayı düşündüm. Mustafa Sandal'ın İslam'a karşı söylemiş olduğu bir sözü karşıma çıktı. beş yedi Eylül arasında Urla içmelerde bulunduğumdan dolayı Sandal'a saldırmayı düşünsem de gerçekleştiremedim. Ayrıca nasıl yapacağım konusunda kararsızlığım vardı. Bara saldırmayı düşündüm. yedi Eylül'de eve gelince başka ne yapabilirim diye düşündüm. İzmir Fuarı saldırısından vazgeçmiştim. Aklıma Balçova Ata Caddesi'nde bulunan bara saldırı fikri geldi. Alkol içildiği için tüfekle girip saldırmayı düşündüm. O saldırının da olamayacağını düşündüm. İki patlayıcı hazırladım. Evimizin yakınındaki karakola saldırı yapmayı düşünmeye başladım. Gece biraz uyudum fakat aklımda bu düşünce vardı. Sabah altı yedi arası eşofmanımı, tişörtümü ve ceketimi giydim. Maskemi taktım. Diğer maskeyi üstüne taktım. Dolaptaki otomatik av tüfeğini aldım. Mermileri Ağustos ayında sırt çantasına koyup hazırlamıştım. Ağustos'ta saldırıda kullanmış olduğum el yapımı patlayıcı da hazırlamıştım. Patlayıcıyı torpilleri birleştirerek dışına çelik bilyeler koyarak hazırlamıştım. İki el yapımı patlayıcıyı hazırlayıp çantama koymuştum. Sustalı bıçağı da koymuştum. Amacım çatışmada yaralanırsam mermiyi çıkarmaktı. Yaralarımı sarmak için peçete, yaraya dökmek için kolonya, yaralanmam halinde kumaş kesmek için makas da koymuştum. Amacım bana daha fazla ateş edilmesini sağlamaktı. Sabahleyin karakola saldırma kararı netleşmeye başladı. Annem işe gitmişti. Babam, kardeşim ve dedem uyuyordu. Saldırı yapıp yapmayacağım konusunda hala düşünüyordum. Babamın uyanmaya başladığını fark edince beni görmesin diye evden çıktım. iki üç dakika bekledikten sonra eve dönmeyeceğimi anladım ve apartmandan fırladım. Yakın olduğu için karakola koştum. Karakolun bahçesinde oturan üniformalı polislerin ikisini ateş ettim. İki polisi yaraladıktan sonra caddeye koştum.
Biraz uğraştıktan sonra tüfeğe mermi doldurdum. Tüfek iki artı birdi. Etrafta insanlar vardı. İnsanlarda silah görmediğim için ateş etmedim. Elinde silah olan birisini gördüm. Görür görmez ateş ettim. Yaraladım. Yere düştü. Bana ateş etmeye devam ediyordu. İsabet ettiremedi. O yerde yatarken iki üç kez ateş ettim. Kaçının isabet ettiğini bilmiyorum. İnsanların bağırışma sesini duydum. Arabanın hizasına gizlendim. Tekrar tüfeği doldurdum. Bağırışma sesini duyunca yola fırladım. Bir kişinin elinde silah vardı. Ona ateş ederken kendim de vuruldum. Vurulduktan sonra bilinçli olarak ateş etmedim. Çatışma esnasında önceden hazırladığım patlayıcıyı fırlattım. Amacım bana daha fazla ateş edilmesini sağlamaktı. Birazdan istihşat yapacağım. Ben saldırıdan önce birazdan istihşat yani intihar eylemi yapacağım başlıklı yazıyı bir ayda hazırladım. Evden çıkarken bu metni gönderi ve hikaye olarak Instagram'da yayınladım. Ebu Bekir el-Bağdadi'nin El-Muvahhidler başlıklı yazısını paylaştım. Takipçilerimin eylem yapacağımı bilmeleri mümkün değildir. Eylemden en fazla yarım saat önce yazıyı ve Bağdadi'nin sözlerini yayınladım. IŞİD'e sevgi duyduğumu dört arkadaşım, lisedeki erkek arkadaşlarımın çoğu biliyordu. Birazdan istihşat yapacağım başlıklı yazıyı yazdığımda çok sinirliydim. O gün Twitter'da İslam'a birileri kötü söz söylüyordu. O nedenle yazdım. A K kırk yedi Kaleşnikov bulabilir miyiz? Bir ara K'ye A K kırk yedi, A K yetmiş dört bulabilir miyiz diye sordum. Buluruz dedi. Ne kadar olduğunu sordum, fiyat vermedi. Ne yapacağımı sordu. İstihşat diye cevap verdim. Yanındaki kişiye bu istihşat diyor, ne diyor diye sordu. O da IŞİD diye cevap verdi. K tekrar bu ne diye sordu. İnternetten bak araştır dedim. E B ifadesinde tek cümleyle pişmanım diyor. Ancak sorgusuna şahit olanlar asla pişmanlık göstermediğini, öğretilmiş gibi pişmanım dediğini söylüyor.